Yok amına koyayım.
TRC Show'la ilgili.
Devam tekrar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir röportajımız var. Programın ismi TRC Show olarak geçecek bundan sonra. Şimdi birer birer arkadaşlarımı çağırıyorum. İlk olarak Paz geliyor. Hasan kardeşim. Hoş, eyvallah senin de.
Bayram mübarek olsun. Ben senden büyük. Yok sen.
Bilmiyorum. Neyse. <laughs> Evet, Eko geliyor. Alkışlar alalım.
Eko Fresh. Ne
Türk milletine şey yani kurban bayramı.
İslam alemi.
Ve 404 geliyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne yapayım?
Eko.
Bayramımız nasıl geçti?
Bayram mı?
Kesin.
Kanka bu sene çok yoruldum.
Evdeydim.
Allah bela. Damayı postlamak var ya beni bitirdi harbi.
Terlemişsin.
Omuriliğim hala ağrıyor.
Mübarek olsun TRC. Yakaladın mı izleyi sen?
Eko sadece bir şey yaptı.
Kenny.
Seni.
Kenny miydi?
Geldin dostum.
Kenny miydi?
Kenny.
Ne yapayım?
Kenny.
Benim gözlük ne yapıyor sende?
Kenny.
Buradan başlamak
Kenny. Kenny.
Reşkol.
Kenny. Kenny.
Evet, Yaşar abartıyorsun.
Adam geldi.
Baba.
Yaşar, Yaşar,
Yaşar, Yaşar,
Baba, baba,
Yaşar, Yaşar,
Yaşar.
tamam, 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 İn, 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 oğlum in aşağı.
Yaşar.
İyi vallahi ya, ne bak biliyorum bayram telaşı falan. Bu arada bayramımız hepinize kutlu olsun.
Eyvallah herkesin.
Eyvallah, sağ olasın.
Tüm İslam aleminin hepsine
Tüm İslam alemin bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Neyse ne yaptınız geçtik, nasıl geçti bayram? Ya kanka yani Müslümanların bayramları kutlu olsun kanka yani sonuçta ne ki?
olmayacak burada amına koyayım. Sen değil misin oğlum?
Tüm İslam aleminin bayramı kutlu
Bir şey olmaz.
Hayır.
olsun.
<laughs>
Eko sen ne yaptın baba?
Kanka bizimkiler direkt bağışlıyor kurban, kesmiyoruz.
Biz adam.
Yani şöyle kesiyoruz da direkt işte Afrika'ya bağışlanarak kesiyoruz.
Biz direkt veriyoruz.
Adamlar fakirleri düşünüyor, bir alkış.
Ya.
Kenny'nin gözlükler yakıyor.
Baba.
Kenny'nin gözlükler yakıyor.
Kedinin gözlükler.
Benim gözlüğüm var.
Benim değil. Oğlum dur ben değilim.
<laughs> Ben de gözlüğüm.
Kedinin gözlükler fena. Baba sen ne yapıyorsun Artin ya? Asıl olay sen ne yani?
Kanka
Senin bayramın nasıl geçti kanka?
benim bayram yatış. Bira ya bara gittim.
Lan siz ne mal adamlarsınız lan amına koyayım.
Oğlum ne bileyim bayramda ne yaptın diyor amına koyayım.
Lan siz lan ne siz? Dur kanka hallederiz sorun.
O da gel.
Oğlum bak gerizekalı sen sanatçısın amına koyayım.
Cildaz bayağı kanka. Sen içme. Kalkalım iptal biraz. Hesabı alsanıza.
<laughs> Gizli bir albüm.
O zaman hazır mısınız?
Yoksa.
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 Hadi.
O zaman Jeff Blue.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Çok yetenekli bir adam, çok yetenekli bir adam. Bu adamı takip edin.
Kanka aleykümselam. Sen nasılsın?
Aleykümselam, nasılsın?
İyiyim çok şükür. Bayramınız mübarek olsun bu arada.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Kanka eyvallah çok sağ olasın.
Herkese. Bayramda ne yaptın?
<laughs> Bayramda ne yaptın kanka?
Bayramda ne yaptın?
Bayramda evde yattım ya. Bir şey yapmadım.
<laughs>
Oo.
Kanka bir gözlüğü alabilir miyim ya?
Sana yakışmadı falan.
Yok estağfurullah.
<laughs> Yok oğlum.
Sadece
Kaynatıyorum.
Oğlum adamın gözü yok mu ama?
var.
Lan nasıl
ARTİN'den bana hediye.
Artık
Canın sağ olsun.
Abi keşke gözlük versene de yani.
program çıkıyor.
Şu adamın karizmaya bak. Of of.
<laughs> Tam doktor oldu biliyor musun?
Oo.
Tam doktor tipi. Gel bu odaya geç.
Oğlum doktor böyle gözlük mü takar lan? <laughs> Ama bunun da hastası çok.
İyiydi.
Kız arkadaş yok mu oğlum? Hastası nasıl?
Var. Hastam yok ki.
Hemen hemen o
Yok yani.
Hastane.
videodan sonra sıkıntı çıkartacak başına.
10 numara oldu kanka.
Ekibe dahil ediyoruz.
O zaman kanka senle bir tanışalım. İsmin ne?
Tanışalım tanışalım.
Kaç yaşındasın? Nerelisin?
<laughs> Taleplerimi bekliyorum. Taleplerimi bekliyorum.
Tam benlik. Biliyor musun?
Adam yok demiyor.
18 yaşındaymış bir de.
İsmi o tam benlik.
Tam benlik.
İsmim Hamza Aras. Neyse sosyal medyada Jeffredd benzerliğiyle Ego Show'dan tanındım.
Evet. Ebo Show değil ama.
Pişman Ego Show değil, Ego Show.
Ha, Ego Show.
Ego Show.
Anladım, anladım. Çok iyi.
Ego Show'da tanındım.
Ego değil.
Onun dışında bu tanınmışlıktan pişman değilim fakat program öncesi de konuştuğumuz gibi <laughs> keşke kendi yeteneğimle tanınsaydım ama yapacak bir şey yok, bu şekilde tanındım.
Canı sağ ol.
Aynen.
Ondan sonra bu tanınmayla birlikte senin gibi kaliteli, sizin gibi kaliteli dostlarla
Eyvallah baş
Kanka çok sağ olsun.
tanıştım.
tacısın.
Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Çok sevindim bu konuda. İşime yarayan tek şey bu oldu bu arada sosyal medyada. Sizin gibi kardeşler, dostlar edindim.
Kanka aynı şekilde.
Canım sağ
Kanka
Kaç yaşındayım?
olsun.
harbiden onur ettin kanka.
21 yaşındayım.
Çok sağ olsun. Tekrar hoş geldin.
Eyvallah bir tanesi.
Bravo. Alkış.
Çok teşekkür ederim. İyi ki harbiden seninle de tanışmışız kanka. Biz de aynı şekilde aynı şeyi düşünüyoruz.
Adamsın.
Şimdi şöyle yapalım. Sana birkaç tane soru soracağız. Arkadaşlar bu arada bizim ajansımızda bu mezon. Kanka ben bu karıyı ne yapayım şimdi? Beğeniyor bir de ya.
İlişki durumu
Cevap verelim.
<laughs> Ortak cevap verdim bence de.
nasıl?
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Kanka iPhone kullanıyor. Jeffredd'le şarkı çıkarır mısın?
Jeffredd'le şarkı
O isterse neden olmasın?
tabii ki o isterse neden ama ben de öyle diyecektim.
Kanka sen mi sana mı sordu lan?
Doğru bu arada.
Allah Allah.
Yemin ederim aklımda aynı cümleyi düşündüm yani.
Eko adam, Eko adam. Eko doğru söylüyor.
<laughs> Oğlum ben de
O zaman şey diyorsun.
Jeffredd Jeffredd isterse
O zaman sorulara Eko'ya soralım.
Tamam nasıl? Eko Show. Böyle böyle.
bir gün bu kardeşlerimin emeğiyle, kendi emeğimle bir yerlere varırsam müzik yönünden ve Jeffredd'in de hoşuna gidecek işler yaparsak tabii ki, çünkü sadece benim isteğimle olmuyor.
Aynen.
Öyle bir karar alırsak inşallah neden olmaz.
Güzel olur aslında.
Evet.
Ya çok evet.
İki tane Jeffredd, Jeffredd, Jeff Blue.
Evet.
O zaman Jeff 2x'miş arkadaşlar.
<laughs> Jeff 2X Blue Red.
Yok yok, direkt Jeff Blue.
Ya.
Kanka öyle yorumlar geliyor biliyor musun?
Sarı filtre.
Jeff Parliament Night Blue falan filan. Jeff Blue.
Ha.
Ha.
Blok bitsin de seni.
Jeff Blue'dan dolayı.
<laughs> Çok baba çok güzel yakaladım.
Alabilirim. Tamam. İkinci soruya geçiyorum. Hazır mısın?
Tabii ki hazırım. Bismillah.
Hadi.
Ben Jeffredd'e harbi çok benziyorumla aydınlaması ne zaman geldi?
Jeffredd'e çok benziyorum lan.
Bak bu arada bir şey çok güzel soru ya.
Değil mi?
Aynen, ne zaman oldu bu olay?
Ben bu işin en başından beri benzediğimizi hala söylüyorum, düşünmüyorum. Ha, jeffredd benden daha karizmatik tabii ki.
<laughs>
Daha yakışıklı. Bunu bir program çekiminde de ona kendisine söyledim. Benzediğimi insanlar söyledi. Bir Ankara'nın meşhur ismi sansürler misin ya da dursun bilmiyorum da.
Aynen. Millet tanırlar.
Hangisi kafe?
Dur kanka orada sansürlü
Ankara'nın meşhur kafelerinden birine bir gün gittim. Bir ziyarette bulundum. Yani kahve içmeye gittim bir arkadaşımla. Orada insanların gözü benim üstümdeydi. İşte aa Jeffredd'e benziyor falan filan. Ben Jeffredd'i sima yönünden bilmiyordum. Fakat şarkılarını dinliyordum işte şu mini teröriste falan filan. Araştırdığım bir adam çıktı.
Has siyahı oldu.
Amerikalı bir sanatçıymış. Sonra jeffredd bu TikTok'tan bu hit olmaya başlayınca böyle videoları falan patlayınca özellikle Sıla Bayrak'la ilişkisi falan. Oradan gördüm. Sima olarak biraz benzediğimizi düşündüm. O an aklıma geldi. Yani tamamen bir kafede insanların benzetmesinden
Ondan sonra şey yaptın yani. TikTok falan çektin.
çektim ama bu kadar şey olmuyordu böyle. Nasıl diyeyim, bilinmiyordu.
Etkileşim olmuyordu.
Etkileşim olmuyordu. Sonra Ego Show oldu işte. Diğer benzeyen rapçiler.
Yani onlar seni çağırdı ve o olay oldu.
Evet. O şekilde oldu aynen.
Sanki ben hatırlıyorum bir yerde gördüm tabii bir kere bir tane videonun keşfete düşmüştü.
Evet.
Bu herkesin keşfetine düşmüştür.
Orada aynen.
Ne yazık ya.
Hangisi? Ya ben gördüm baba, baktım Jeffredd dedim kanka.
Herkes şikayetçi, beni arıyor adam diyor ki yeter artık sal keşfetimi.
Jeffredd değil.
Ben mi ayarlıyorum ama?
Abi ya, bayram dönüşü buraya gelince hissediyorum ya.
Evet. Şu açtı var ya, açtıya gidip otobüse binince.
Aynen. Açtı'nın ayazını bilenler var mı peki?
Like mı atsın? Video like atsın.
Açtı'nın ayazını bilenler bir like atsın, bir
Aynen.
Açtım ben yazını bilenler.
yorum atsın.
Açtı'daki çay fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok pahalı kanka.
Açtım.
Üçüncü soruya geçelim mi?
Tabii ki geçelim.
Geçelim.
Bismillah.
Ya şimdi bu bir şahsi bir fikir galiba ama seninle ilgili değil galiba, bilmiyorum.
<laughs>
Sami Dinç kardeşi Jeff Blue için ne kadar değerli?
Sami Dinç kimdi?
Sami.
Sami Dinç benim bir kardeşim. Benim üstümde emeği çok. Benden küçük olmasına rağmen bir abi gibi benimle ilgilenen bir kardeşim.
Süper.
Benim için çok değerli bir insan. Kardeşim.
Varlığı daim olsun o zaman.
Buradan da selam olsun kendisine.
Aynen Sami Dinç.
Buradan da selam olsun kendisine.
Videoyu izler umarım. Buradan da selam olsun.
Şimdi Jeffred'e
Artin de sorulara iyi araştırmış. Ben fark ettim. Tüm detaylara iniyor ama.
Ama sorular harbi çok kaliteli ya.
Evet.
Ben Artin harbi soruları...
ya insanlar yazmıyor da ben birkaç tane
Detaylara inmiş detaylara.
Kanka harbi evet, ben soruları beğendim yani. Harbiden güzel sorular.
eyvallah. Jeffredd'e benzemek nasıl bir his?
Nasıl yorumlayayım ki? <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Yani şimdi bir ortama gittiğin zaman insanlar seni hoş karşılıyor.
Çok iyi.
Kimi zaman gülüyor, kimi zaman sohbet etmeye çalışıyor. Bu yönden evet, bu yönden iyi.
O dün konuştuğumuz şey olay.
Fakat ben jeffredd değilim arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, bir yerlerim de kalkmadı henüz ama ben yemek yerken bir insan gelip fotoğraf çekmek istiyorsa, bir gün başıma geldi bu olay.
Ben yemeğimi yerim, ondan sonra onunla ilgilenip fotoğraf mı çekmek istiyor, sohbet mi etmek istiyor ilgilenirim. Yani kusura bakmayın, yemek yerken çıkıp da affedersiniz nimet yani sonuçta nimet.
Aynen öyle.
Bekler mi? Bekleyemez yani. Bir boğazımdan geçsin. Ondan sonra bir fotoğraf çekinelim, sohbet edelim.
Bekliyordu.
İyi yani.
Peki ben ondan ayrı bir soru sorabilir miyim artık?
Tabii ki buyur.
Harbi seni gerçek Jeffrey sanan oldu mu kanka hiç?
Çok oldu.
Harbi mi?
Olmuştur
Vallahi çok oldu.
Sen peki hiç böyle dalgasına vurmayıp ciddi ciddi harbi Jeffrey gibi
kanka, benziyor ya.
Hiç yapmadım.
davrandın mı?
Bahçeli vlogundaydık. Bahçeli ve Kızılay. Neyse adam şey, lan Jeffredd lan dedi. Ne dedim Jeffredd lan getirdik de adam böyle bakıyor bir sabahtan beri.
İyi bir şey değil ya.
Ha, iyi bir şey.
Çünkü ben orada ister istemez belki tabi Allah korusun kötü bir şey yaparım, istemeden bir şey söylerim. Kimin adı karalanır? Jeffredd'in
Aynen.
Ya tabii ki kanka.
adı karalanır. Benim yüzümden onu
Aynı şekilde mesela Jeffredd
Gözlüğü tak.
Mısın?
hazırım.
Esmer mi sarı mı?
Biz Hamza'yla ciddi ilişki yapacağız. <laughs>
Ya insan olsun yeter tabii ki ama
Tamam yemeyelim Hamza yemeyelim birbirimizi de.
Nefes alsın yetere bağlayacak gibi.
Kanka soru yazan bu arada.
Ama ne var?
Benim aklıma hala dün yaptığımız şey geliyor. Biliyorum, buna gülüyorum.
Arkadaşlar bu arada soru yazan da erkek yani. Erkek.
Tamam, Barkın dinlesin onu.
Ben baktım sana.
Barkın sana dinlesin.
ya fark etmez, insan olsun yeter. İnsan olsun, kişiliği iyi olsun, karakteri iyi olsun, saygılı olsun, saygı sevgi nedir bilsin yeter ama
Bu arada sadece
Bir de kadın olsun.
kişisel, evet <laughs> kadın olsun. Tabii kadın olsun yeter ama böyle
kadın olsun.
Kadın olsa yeter ama
Kritere bak ya.
kadın olsun derken yani kadın gibi olsun, anladın mı?
aması da var.
Güzel, güzel dedi, yok.
Önemli. Kadın.
Baba bu adam saygı duyacak mı?
Öyle işte. Ama sarı olsa daha iyi olur.
Sarı olsa daha iyi.
Sarı mı?
Yok canım.
Her şeyin sonunda
Kadın olsun, adam olsun.
<laughs>
Yeter.
Adam sen ne istiyorsun
Adam
Adam ol.
baba? Bu adamı ne istiyor ya?
geçirmeden en basitinden dedik ki çekim yapacağın hesabını mesela
Kanka derinse ben gel.
Kanka şu siyah içecek var ya, onu bir
YouTube için olan hesabını
Siyah içecek.
uzatır mısın?
takipçi falan ayarla.
İsmini söyleyemiyorum biliyor musun?
Siyah içecek.
Reklam var ya. Ama
Şaka
Şaka değil. Şaka değil. Hani Artinlerin dışında dedim bak dedim buraya bir derdin olur. Bir sorun olur.
sağ ol bir tanesi.
Bak tek tek
Sağ ol.
Aynen.
tek otobüs kanka, anladın mı? Bak burası senin evin gibi kullanabilirsin yani. Biz burada hepimiz kardeşiz kanka.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ben dün sana bahsettiğim hani arkadaşlar vardı işte böyle böyle.
Hı.
Gerçekten öyle yani. Bu hani kamera açık diye falan bu böyle değil.
Ha.
Yo estağfurullah.
Ben hani ya kısa sürede işte Yaşar'dır, Eko'dur, Kenny'dir.
Aynen.
Kenny. Tamam doğru, Kennedy ben.
Kennedy'yi ben vurdum evde.
Muti zaten benim 3 yıllık arkadaşımın 1 yıllık zenci canım.
Kenny ne? Keçikol değil mi oğlum? Kenny ne?
Keçkol
İçeride pas.
Buna
lakap ya.
Lakap o lakabı kanka senin ismin kim?
biz bulduk ya. Reçkol'e benziyor diye Keçkol dedik.
Aynen yani o arkadaşlar gerçekten böyle çok yardım ediyorlar. Bizim arka planda da Zehra var, Eray var, Fahri var.
Ben göremiyorum şu an ama
Aynen.
Biraz da var.
onlara da selam.
Onlar yan oda.
Ben de hiç görmedim de selam olsun.
<laughs>
Çok ya bu programda, bu YouTube işinde yani gerçekten çok yardım ediyorlar. Sizden de teşekkür ederim bu arada ofisi açtığınız bize.
Eyvallah. Ne demek kanka.
Kanka.
Her zaman.
Bir alkış alalım mı ya?
Yani biz de size alkışlayacak çünkü hani <laughs> ya kanka çok güzel konuştun.
Adam sigarayı fırlattı. Alkışlamak için.
Ben de devamını getireyim. Ya şimdi dediğin çok doğru.
Eyvallah.
Biz hepimiz burada toplandık. Hepimiz kardeşiz. Ve hani şöyle diyeyim, senin çıktığın yola bu amacın çok güzel ve hepiniz çok değerli insanlarsınız.
Hepimiz kardeşiz.
Ben hani ARTİNZZ sayesinde biz zaten önceden tanışıyormuşuz seninle. Muhabbetimiz varmış.
Bizim ilk konserimizi değil ya.
Hani Musti'dir, sendir, işte bugün mesela Hamza'yla tanıştık. Hepiniz on numara insanlarsınız ve hani inşallah da hepimiz çok iyi yerlere geleceğimizden eminim.
İnşallah.
Çünkü hani
Ya biz gerekeni yapacağız yani o.
İnşallah.
biz birlikten kuvvet doğar kanka.
Aynen.
Biz de aynı şekilde.
Arkadaşlar bu bizim son şansımız.
Siz bir yani bir elin nesi var, iki elin sesi var kanka her zaman.
Son şansınız.
Bizde bayağı el var.
Her zaman.
Teşekkür ederim.
İkiden fazla.
Canımsın.
Kanka aynı şekilde.
Adamsın. Keçkol sen, Kenny sen de adamsın.
Kenny'den. Keçkol lakap.
Lakap kanka.
Kenny nereden geliyor?
Musti sen de adamsın.
Kennedy.
Şu Attack on Titan'daki Kenny var ya.
Arada.
He?
Levi'nin düşmanı olan Kenny.
Paz sen de adamsın.
Ondan geliyor.
O şimdi kal.
Oradan mı şey yaptın?
Sen değil mi?
ARTİNZZ.
Ha, efendim ben.
Ben normalim bro. Uyandım da geldim.
Hater soruları var mı? Hater soruları.
Of, en merak ettim.
Allah aşkına bana onları söyle ya.
Şimdi bir
Gelsin ya.
En sevdiğim ya.
tane soru soracağım.
Linç.
Bir tane soru soracağım. Zaten birazdan bizim o dediğim kişi gelecek. Gözünü kapatacak.
Ha,
Allah'ım yarabbim.
Kim bu?
ben merak ettim biraz yani.
Ben arkadaşlar.
Allah'ım inşallah Kerimcan Durmaz, Aden, ondan sonra değişik değişik Mükremin falan gelmez inşallah. Amin.
Arkadaşlar ben tüm olayın en başından beri bu işin içindeyim ve sürpriz konunun kim olduğunu bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Canlı canlı bir soru var bak okuyorum. Hazır mısın?
Oo canlı geldi.
Hamza, Jeff.
Gönder gelsin.
Eğer bir gün Jeffredd olmaktan, daha doğrusu Jeff Blue olmaktan vazgeçersen kim olursun?
Geçtim zaten. Kendim olurum.
Hamza <laughs> Kim olacak?
Hey
Ares 312, Era 7 Capone ve Jeffred'in bana verdiği mahlas. Koyduğu mahlas.
Ne?
Ares 312. 312 Ankara'dan gelme. Ares de Aras'ın.
Bu ne oğlum?
Ares.
403, 404.
Güzel.
Güzel mi? Gerçekten güzel mi?
Bunu Eray'ı mi koydu?
312 ama çok etkilenleri var kanka.
Era 7 ve Jeffredd işbirliğiyle bir de kendim beğendim.
Ankara'nın rap ve ufak gayrimeşru koçları insanlar da 312 var.
Üçü birleşince. Güzel mi sizce?
Kanka bence direkt adın kalsa daha güzel olur.
Gerçekten güzel mi?
Salsa diye geçiyor.
Aras mı?
Yok. Hamza değil mi adın?
Hamza.
Hamza.
Hamza Aras.
Hamza çok daha ikonik bence.
Ares. Ares.
Hamza RS.
RS önce daha güzel. Ares. Ares.
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi?
RS de güzel ya. RS büyük R.
Bu mahlas lakap işi bir anda geliyor.
Yok, Ares de güzeldi ama bence Hamza daha ikonik.
Hani sen arayınca bulamıyorsun, bir anda üstüne kalıyor.
Tam bu bir anda çıkan bir şey biliyor musunuz programda?
Harbiden en güzeli odur biliyor musun?
Aynı
Aynen bir anda oldu.
Evet.
soru orada da geldi. Jeffredd sordu dedi bu bitince ne olacak dedi. Dedim ha şimdi bitti bu saatten sonra sen müsaade ediyor mu? Ediyorum ama tam etmene rağmen ben bitirdim dedim. Ben müzikle ilerlemek istiyorum dedim. İnsanlar sana dedim ya yeteneğimle beni sevsinler istiyorum dedim. O zaman dedi ismini ne düşünüyorsun dedi. Eray dedi işte Eray abi oradan dedi ki ben sana bir isim bulacağım dedi Instagram'dan. Abi Instagram'dan bulma. Şu an burada koy dedim. Şu an burada benim ismimi belirle. Herkes bilsin bu program yayınlandığında da. Ben de o isimle ilerleyeceğim dedim. Tamam dedi şöyle bir iki dakika düşündü. Senin ismin neydi? Aras. Ares olsun senin. Aynı şöyle yap. Ares olsun senin ismin dedi. Dedim, o böyle yapınca ben dedim. Bak, o böyle yaptı ben dedim.
Ares.
Ares olsun o zaman dedim.
<laughs> Ares.
Tamam mı?
Ondan sonra Ankara'da yaşadığım için bir Ankara'nın bir şeyini de taşısın diye.
Tabii 312 alan kodu aynen.
Aynen, mesela AT242. Antalya'ya gittim, taksiyi arayacağım, tamam mı? Hazır konuyu açmışken. Taksiyi ararken 0312 ile başlıyordum neredeyse. Sonra AT'den aklıma geldi 0242 öyle falan. Anladın? İşe yarıyor bu arada. Gerçekten bu şeyler işe yarıyor.
Arıyordur arıyordur.
İnsanlar nereli olduğunu falan biliyor. Mesela ben ileride patlama yaşadım müzikten. Ankara'ya geldi bir adam taksiyi çağıracak 0312, anladın mı?
Abi.
Yo ha kanka seninle onu da soracağım.
Saklanayım onlar gelsin.
Kim lan onlar?
Şu an kamera açık da konuşak sorun yok herhalde.
Dur,
Şey.
Kim lan onlar?
son soru yap, soralım.
Evet sen sor veya sonra konuşalım aynen.
Şimdi.
Şu an mikrofonlar çalışıyor mu bu arada?
Çalışıyor.
Tamam.
Şeyin telefonu, senin telefonun. Jeff Blue diye yazmışsın ya Instagram'da. Şimdi ileride insanlar seni zaten Jeff Blue olarak tanıyor yani, Jeffredd falan filan. Şimdi ne zaman <clears throat> şarkı yaptığında değiştireceğim bunu? Hani bir süre vardır ya, örnek veriyorum bir yılda bunu yapacağım. Bir yılda bir planım var. Bunları yaptıktan sonra yapacağım. Yok işte ne zaman yapacağım onu çoğu insan merak ediyor. Hani gerçek isim lakabın olarak yapacağım.
Ve benim işte demin söylediğim gibi RS 312 yapacağım. Bunu da ne zaman yapacağım? Şimdi bu ayın Haziran ayındayız. Haziran ayın sonuna kadar bir doluluğum var. Yanlış anlamayın, ben öyle şey
Ya estağfurullah kanka, estağfurullah.
Yok anladık anladık, sıkıntı yok.
işte anlaştığımız bir yerler var.
Aynen bahsettiysen.
Onlar bittikten sonra bir ay içerisinde Allah nasip ederse ben bir parça çıkarmayı düşünüyorum. İnşallah çıkar. Şu an biraz aksıyor çünkü bu dedim ya kayıt mayıt şeyler.
Aynen.
Onları hallettikten sonra, bütün işleri bittikten sonra şarkıyı çıkardığım gün, yani tamamen tarih veremiyorum. Mesela haftaya bitti artık ben ismini değiştireceğim diyemiyorum ama tahminimce bu ay bittikten sonra veya bu ayın sonunda ben ismimi değiştirip kendi özüm olacağım, kendi mahlasımı kullanacağım.
Çok.
Yine tanıyıp öyle dinlemek isteyen eyvallah dinlesin ama insanlar beni seviyorsa o parçadan sonra kendi ismimle, benzediğim için değil, kendi yeteneğimle ya da kendi tarzımdan ötürü sevsinler.
Süper.
Ya zaten o
Çok iyi.
O zaman
kitle hiçbir zaman gitmez.
Evet.
Yorum hala atar Jeff misin?
ben de şöyle bir
Evet, işime gelir. Bak yalana gerek yok, işime gelir. Atarsanız kendi bileceğiniz iş. Ben kendimi ünlü etmedim.
Ya peki ya şimdi şöyle bir şey var.
İnsanlar ünlü etti.
Hani bu tamam diyelim şarkı yaptın, okey, dinleyicin de oldu hani 100 bin, 200 bin, 300 bin inşallah daha yüksek olur.
İnşallah inşallah. Bizim dinleyicimiz oldu. <laughs>
Ama bir süre sonra bu tutmazsa tekrardan o...
Asla. Asla. Tutmazsa nasip kısmet işleri yapacak.
Ya boşuna demiyorum hepimizin son şansı diye.
Ha ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii Allah'ın bileceği iş. Tutacağına ben hiçbir zaman kendime güvenmiyorum ama bu işte kesinlikle tutacağına %1 milyon eminim ben.
Gördüğün gibi ya, tekrar tanıştığımızda çok memnun oldum
Neyse şalgam içiyor mu?
Ben de memnun oldum.
kankam.
Adamsın. Bir tanesi. Sen de.
Adam aynı şekilde.
Ondan bağımsız bir
Harbiden yani
Eko adamsın.
tekrar mı gitsek ya?
karakterin göründüğünden daha yakışıklı kanka, emin ol.
Ne?
Konudan
Eyvallah bir tanesi.
Vay.
bağımsız Türkiye'ye bir daha mı tekel yolculuğu yapsak?
Ya, pardon.
O zaman bir dakika.
Siyah içecek içelim.
Herkesin merak ettiği bir tane şey var.
Ha sürpriz vardı değil mi?
Evet.
Baldızı
Ama
Kim bu?
niye balabandı?
ona gideceğim.
Kapıda mı? Nerede?
Yok şimdi birazdan gelir zaten de.
Kapıda mı?
Şimdi bir tane Jeffredd'den bir parça, bir kısa parça bir söyler misin ya?
Ben mi söyleyeyim?
Evet.
<coughs> Ne söyleyeyim?
Bilmiyorum. Sen nasıl?
Okey şavdi go Bali. Burnum Salvador Dali. Ceddem nerede lan hani?
Hani.
Puta ria puta puta. Bu öyle işte şarkı.
Ses aynı lan, ses aynı.
Benziyor.
Çok benziyor.
Kanka ses aynı lan bu.
Ben şey bekledim. Dostlarınla gider, sevdiklerim.
Bir başına kalırsın ve dersin ki yeter.
Oha.
Bir gün olsun. Yeter ya tamam. Siz Ares
O zaman gözümü yumalım kanka, telefonu ver arayayım ben.
Kanka hayvan mı gelecek peki?
Hayır. Kanka hayvan falan
Bir kişi kanka öyle. Kişi yani biri.
Oğlum kapıda niye beklettin?
Benim tanıdığım
Kanka kaptanım mı?
Yani. Kanka bence tanıyordur ya. Ben tanımıyorum da sen tanıyorsun.
Ben tanımıyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunun bir kız veya insan olmadığını düşünüyorum. Ya da insansa da bunun böyle bir şey olduğunu düşünüyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben zaten buluşma borcum vardı ona. Ben tek başıma buluşmak istemiyordum çünkü ben birazcık korkuyorum. Yemin ederim çok güzel bir kız. Tamam mı? Gerçekten çok güzel bir kız. Ben
Yavru Ceylan. Gel. Aynen buraya gel istiyorsan. Hoş geldin bu arada.
Bora hoş geldin.
Video açık mı?
Evet açık galiba gördüm.
Tamam.
Jeff Blue.
Evet. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ya kanka aç şunu ya. Saçmalık mı olur? Asla kanka. Şimdi bu daha...